Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir gün diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir video ile karşınızdayım. Önemli detaylarımız var. Dün gece çok sıcak gelişmeler yaşandı. Renato Sanches cephesinde özellikle çok ciddi gelişmeler var. Menajer Türkiye'ye gelmesine rağmen orada beklenmedik bir gelişme oldu. Bunu şimdi sizinle beraber paylaşacağız. Gün içerisinde, 1-2 gün içerisinde daha net bilgiler gelecek ama burada Trabzonspor takımımızdan son dakika bir istek geldi. Dün bunu videomda söyledim hatta hatırlarsanız. Öncelikle videomuzu beğenmenizi, bizi şöyle bir takip ederseniz arkadaşlar sayımızı yükseltelim. 100 binlik bir kanal olma yolunda gidiyoruz. Değerli Trabzonsporlu kardeşlerim, şöyle bir beğenme butonu, şöyle bir takip butonuna basalım, öyle başlayalım lütfen. Şimdi bir de Güney Amerika çıkartması var biliyorsunuz. Orada da önemli detaylarım var. Gene oradaki detayları da şimdi sizinle beraber paylaşacağım. Öncelikle bir dün biliyorsunuz onay transfer açıklandı. İçeride Mendy ile alakalı bir hareketliliğin olduğunu söyleyebilirim. Edin Visca ile görüşüldü. Edin Visca kulübümüzden 1,5 milyon eurosunu istiyor. Onu söyleyelim. Tabii anlaşacağı takımlardan da belli bir peşinat istediğinin bir bilgisi var. Edin Visca ile konuşuldu demiştim. Dün biraz daha bu dillendirildi. Mendy, Edin Visca ve Muhammed Şam bu üçlü üzerinde bir aylık bekleniyor. Mendy'de bir hareketlenme var. Herhalde bugün yarın onunla alakalı da yeni gelişmeler konuşmaya başlayacağız arkadaşlar. Cihan Çanak, Serdar Saatçi, gene Ryan Bania, İçeride bazı oyuncularımızla yol ayrımına da gidilebilir. Çünkü talipleri çok fazla. Ozan Tufan, eğer Selçuk İnan onu ikna ederse Ozan Tufan'la bir ayrılığımız olacak. Ben çok yerli oyuncu ayrılığından ziyade biraz yabancı oyuncularla ayrılığa odaklandım. Çünkü bizim oyuncu getirebilmemiz adına yabancı kontenjanımızın doluluğu var. Orayı ciddi anlamda bir boşaltmamız gerekecek arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bakın. Tabii hemen kafadan başlayalım. Çok da bekletmeyelim sizleri. Renato Sanches iyi bir isim. Kariyeri zaten tartışılmaz. Oyuncunun futbolculuğuna, kariyerine kimse bir şey söylemiyor. Ama oyuncunun sakatlık durumu da Allah korusun burada sakatlanırsa içimizden geçerler. Burada sakatlık yaşaması bütün parayı çöpe atmış anlamına geliriz. Bir black card toplaması yapıldı. Bütün para çerçöp olur. Onu söyleyeyim. Bir kampanya gider yani. Ben yine söylüyorum. Onay transferi bir kapalı kutu, bir kapalı kutu burada. Biz Nwakaeme sakatlanma riski yüksek dedik. Sakatlandı. Visca'nın gene ne yapacağı belli değil. Savic'in belli değil. Bir de buraya kronik bir oyuncu getirirsen sakat işte oyuncu oynamamış. 2 senesi yok. Ama başka türlü de bu oyuncu buraya gelmezdi. Düşüşte olacak ki bu oyuncu buraya gelecek. Tamam düşüşte olsun ama kulübede olsun. 10 dakika oynasın, 20 dakika oynasın. Bu adam top oynamamış. Şimdi bir düşüşten düşüşe fark var. Yani bir adam top oynamamış. 2 senedir doğru düzgün 3 senedir maç yok. Ama başka türlü gelmeyecekti düşüncesi çok yanlış bir düşünce. Onu söyleyeyim. Renato Sanches'in menajeri davet edildi. Tabii dün ben hemen Teyitle, bilgilerle karşınıza geldim. Dedim ki arkadaşlar böyle bir durum var. Bilin. Bilin yani bunu. Sabaha bırakmayayım dedim. Sizle beraber konuşalım dedim. Hemen dün gece çektim videomu, söyledim sıcağı sıcağına. Akabinde dün gece birçok bizim muhabirlerimiz tarafından da yapılan bazı haberler çıktı. Oyuncunun tekrardan yeni bir güncel sağlık raporu istendi. Şimdi oyuncu zaten sağlıklıydı. Oyuncunun zaten raporları incelendi. Bu adamı hiç incelenmeden menajerinin İstanbul'da ne işi var? Yanlış mı söylüyorum arkadaşlar? Yani bu adamın, hani bir tane arkadaşım bana mesaj yazmış. Abi yönetimi tebrik ederim yazmış. Allah'tan imza atmadan sağlık raporu istemişlerdi. <laughs> Yani bu durum değişik bir durumdayız şu anda. Burada benim aklımın almadığı, hani benim bildiğim kadarıyla benim de hani oyuncunun sağlık raporları, geçmişteki sakatlığı, kroniği, neyi var, neyi yok, tedavi süreci hepsinin raporları incelendi. 2-3 gündür bununla uğraşıldı. Oyuncuyla alakalı sağlık raporu onaylanınca oyuncunun menajeri gel kardeşim seninle görüşelim dendi. Oyuncunun menajeri geldi. Şimdi oyuncunun menajeri gelince, olay patlayınca birden ne oldu etti, birden şunlar çıktı. İşte ne oldu, ne konuşuldu? Arıyorum, soruşturuyorum arkadaşlar. Sizlere doğru bilgi vermek adına soruşturuyorum ne oldu falan derken ya bir sağlık raporu da alınsın dendi. Nasıl sağlık raporu alınacak? Güncel sağlık raporu. Şimdi güncel sağlık raporu zaten alacağım. İmza aşamasına girdiğinde sen zaten oyuncunun sağlık raporunu çıkartman lazım. Ortopedisini, EKG, işte kardiyolojisini, işte bilmem neyini hepsini alacaksın. Tekrar bir sağlık testine sen sokacaksın. Zaten Renato Sanches'te böyle bir problem varsa oyuncuyu davet edeceksin. Oyuncuyu götüreceksin bir sağlık merkezine. Orada eforunu, meforunu, testlerini, kasını, EKG'sini, artık kalbini, ciğerini her yerine bakacaksın oyuncunun. Oyuncuyu iyice bir inceleyeceksin. Kıkırdağına kadar ineceksin. MR'larını çekeceksin abi, dizlerinin, sakat bölgelerinin. Bakacaksın abicim tamam diyeceksin veyahut da hayır diyeceksin. En güzel yol buydu aslında. Sen Renato Sanches bunu kabul etmiyorsa zaten gelmesin abi. Şimdi arızalı bir araba, sıkıntılı bir araba. Arabayı ekspere sokacaksın ama arabanın sahibi diyor ki yok kardeşim ekspere sokmadan al bunu diyor. Alır mısın? Almazsın abi, aynen o olay yani. Arızalı, kazadan çıkmış bir sıkıntıları var yani arabanın belli. Sıkıntısı var diye fiyatını düşük bir şekilde satıyorlar sana arkadaşlar. Ama sen o arabayı alırken ekspere sokmaz mısın? Sokarsın yani, aynı hesap aslında. Burada da ciddi bir rakamlar ödeniyor bak. 3, 3, 3, bu oyuncu 2,5 milyon euroya yakın bir maaş vereceğiz ama bunun vergisi var, menajer parası var, bilmem nesi var, o su var, bu su var. Gene gidecek 4 milyon euro cepten para. Zaten yani ben gene parasında da değilim yani sonuçta ama oyuncu da oynamadığı zaman ciddi bir problem olacak. Yani biraz burada bir matematiksel anlamda biraz hatalar da var. Gene sistemsel anlamda hatalar da var ama gördüğümüz şu anki görüntü bu. Öğle saatlerinde daha netleşecek. Öğle saatlerinde daha da net öğreneceğiz. Ben Türkiye'de olmayacağım. Bir yolculuğum olacak ama ben öğrenince İndiğimde bakarım ortama, şarta nasıl olacak. Çünkü çok uzak bir yere gideceğim. Avrupa dışında bir yere gideceğiz. Sürpriz olsun diye sizlere de söylemiyorum. Bugün belki çok güzel bir atmosferde bir video çekmeyi planlıyorum. Akşam videosu gelir diye düşünüyorum. Bundan sonra bir video hakkım daha var. Eğer konu olursa bir video daha çekerim. Öğlen uçağım var çünkü. Şu an sabah çok erken. Öğlen uçağına biraz dinleneceğim. Bir 10 gibi bir video daha çekebilirsem çekerim. Öğlen 12 gibi belki yayınlarım ama öğle uçağına bakacağım. Belki de havalimanında çekerim. Orasını bilemiyorum. Çünkü şartlar, zaman nasıl olursa ben her yerde 7/24 çekerim videomu. Hiç gözünün yaşına bakmam. Yeter ki konu gelsin önüme, bilgi gelsin, teyidimi alayım abi, sizi onu en doğru şekilde bilgilendireyim. Çünkü Allah'ımıza şükür olsun doğru bilgiler veriyoruz ve bizden başka sizlere bu doğru bilgi veren yok arkadaşlar. Yok, yok, gerçekten yok. Hep bir algı, hep bir başka şeylerle uğraşacaksanız orasını bilmem ama buradaki en net, en doğru bilgileri verdiğimizi düşünüyoruz. Burada Renato Sanches'teki durumumuz bu. Tamamen oyuncudan böyle bir durum var. Bakalım oyuncu tarafından nasıl bir geri dönüş yapılacak. İptal değil. Benim bildiğim kadarıyla oyuncu ve kulübünde sıkıntı yok. Bizde problem var biraz. Biz bu problem tamam kardeşim lanet olsun gel at imzayı yarro yamero dersek bu adam imzalar gider. Onu göreceğiz. Şimdi Jones Proville'in özellikle bayağı bir yol kat edildiğini duyuyorum. Oradaki hareketlilik olumlu bir yönde devam ediyor Jones Proville. Şimdi Kamada'nın adı var. Başka oyuncuların isimleri geldi biliyorsunuz. Şimdi onları da konuşacağım. Şimdi burada Jones Proville transferini bitirebilirsek zaten hiçbir sıkıntı yok. Jones Proville'i getirirsen bir de gidip Kamada'yı alabiliyorsan tadından yenmeyecek. Ben burada daha çok okeyim, onu söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi Julian Pereira ile alakalı biliyorsunuz gelişmeler oldu. 10 gün önce bir ciddi bir yoğunluk olmuş ama oyuncuya 8 milyon euroluk bir teklif verildi gibi bir haber var ama ben de bunu teyit edemedim. 10 milyon euro ve gibi bir 8 milyon euro artı 1 milyon euro vermedik deniliyor. Böyle bir teklif yok deniliyor. Bizim vereceğimiz teklif bu seviyede değil deniliyor. Yani bir görüşme oldu ama 8 milyon euro cevabı doğru değil deniliyor. Biliyorsunuz Pereira'yı da şöyle bir gösterelim. Bu oyuncu da gündeme gelen bir merkez orta saha oyuncusu. Şu an bu oyuncuya tekrar geri dönüş olabilir mi bilemiyorum. Orasını göreceğiz ama şunu net bir şekilde söyledim. Biz bir B planı, C planı olarak 3 tane oyuncu gündeme getirdim. Gene kanalımızda ilk defa duyduğunuz bu oyuncuyu arkadaşlar sizinle beraber paylaşmıştık. Jefferson Safaroni 28 yaşında ve 10 numara pozisyonda oynuyor. Bu oyuncuyla alakalı bir teklif çıkıldığını, ilgilendiğini söyledik. Cevap gelmedi. Onun cevabını öğreneceğim. Şu an araya Renato Sanches sıkıştığı için birazcık da gündemden uzak kaldı bu oyuncular. Ama Jefferson'da ciddi anlamda görüşme var. Görüşme devam ediyor. Bir 10 milyon euroluk bir talep var deniliyor. Biz 10 milyon euroyu vermeyeceğimizi hepiniz öğrendiniz artık. 5, 6, maksimum 7 bu civarlarda dönüyor Trabzonspor takımımız. Jefferson'da da böyle bir durumumuz var. Şimdi benim bu oyuncuyu sizlere ilk defa burada söyledik. Artı bir de Evander'in ismini söyledik. Bu oyuncu da gene Trabzonspor takımımızın. Bu oyuncu şu an konuşulmadı ama konuşulacak isimlerden bir tanesi Evander. Gene Trabzonspor takımımızın ilgilendiği, yoğunlaştığı oyunculardan bir tanesi. Bu oyuncuya da bir parantez açmak istiyorum arkadaşlar.
Parantez açmak istiyorum çünkü iyi bir isim ve bana göre gelse çok fark oluşturacak bir isim. Şimdi her videomuzu izlemediğinizi bildiğim için oyuncunun 25 maçta 16 gol 8 asist yaptığını söylemem lazım. MLS liginde Cincinnati takımında oynuyor. Yani 16 gol 8 asist muhteşem bir istatistik 25 maçta. Fena bir oyuncu. İzledim de gerçekten iyi bir oyuncu ama burada Trabzonspor takımımızın yapacağı hamleyi takip edeceğiz arkadaşlar. Yani B planları da var. Renato Sanches'e kitlenmeyelim. Olursa olur. Ben çok olmazsa hayırlısı olmuş diyeceğim. Olursa da demek ki diyeceğim bu adam sağlam, yönetimimize, hocamıza güvenmek zorundayız ve gereken yapılacak demek zorundayım arkadaşlar. Yani hayırlı olsun demek zorundayız. Ben ilk duyduğumda yüzüm güldü. Yalan yok. Niye güldü? Çünkü kulübümüz testlerden geçirdi. Bu adam demek ki top oynayacak. Aynen Pepe'deki muhabbet gibi olacak diye düşündük. Bir 5 hafta oynamaz sonra ya Allah bismillah başlatırlar diye düşündük ama demek ki işin boyutu farklı yere gitti. Panathinaikos takımı gerçekten ilgisi var mıydı yok muydu? Dün de söyledim ama Panathinaikos takımı sakatlığından dolayı çok önemli bir haber sitesi tarafından Panathinaikos tepkilerden dolayı transferden vazgeçti. İbre Trabzon'a döndü. Normalde Panathinaikos'la anlaştı haberleri vardı arkadaşlar. İmzaya gidecek derken Trabzon'a geldi menajer apar topar. Yani yangından mal kaçırır gibi bir olay söz konusu. Oyuncuyu sanki böyle bir kitleyelim, kapatalım. Bir an önce bir futbol oynatalım ona, bir yere bir sakat makat birisi alsın onu. Arkadaşlar bu adam marka. 2 milyon euro gibi bir rakam ödeyeceksin. Maaş 2,5 milyon euro maaş ödeyeceksin. Gelecek sana oynayacak. Lan bu adamı dünyada sadece biz mi istiyoruz diye düşünmemiz lazım. Birazcık bakmak lazım diye düşünüyorum. Gerçekten riskli bir durum. Kulübümüz burada doğru kararı vermesi için dua ediyorum. Gerçekten almazlarsa ulan adam menajeri geldi almadılar demem. Hayırlısı olmuş derim. Kesinlikle, kesinlikle bu Renato Sanches konusunda alırlarsa arkadaşlar ne oldu niye aldılar demem. Bu sezon içerisinde bunu bize doğruyu eksiği gösterir. Almazlarsa da arkadaşlar bu konuda nötrüm. Çünkü oyuncu iyi bir oyuncu. Sağlık konusu bir doktor diye bir şey var değil mi? Bir meslek var doktor, yani futbolcularımızın doktorları var, MR'ları var, onları var. Teknoloji ilerledi. Artık sakatlıkları öğrenebilirsin. Dizde kıkırdakta problem var mı? Bağlarda problem var mı? Adelede problem var mı? Cybex testleri, bir sürü şey var. Teknoloji ilerledi. Bakacaklar, inceleyecekler. Kardeşim bu adamın ayakta kesin patlar der. Mesela kıkırdakta problem, çaprazda problem, tendonda problem. Bunları görecek teknolojiler var. Göreceğiz arkadaşlar ama Renato Sanches'te böyle bir flash gelişme var. Bunu sizinle beraber paylaşalım. Bu şekilde değerlendirmiş olalım yani arkadaşlar. Yani ya kimse gelmeyecek, almayacak düşüncesine girmeyin. Bunlar doğru muydu, yalan mıydı? Bunlara da girmeyin. Doğru, kesinlikle ki yani arkadaşlar koca koca adamların film çevirecek halleri yok. Burada bir tepki oldu. Burada bir acaba oldu. Doğru yolu bulabilirler mi? Bakalım, bizim için hayırlısı olsun diyelim tekrardan. Çok da uzatmayacağım. Videomuzu beğenelim. Bizi takip edelim. Bakın arkadaşlar ciddi bir efor, ciddi bir emek. 6 yılı devirmişiz. 6 yıl olmuş. İlk 2-3 seneyi çok aktif kullanmadık. Kullansaydık zaten 100 bini indirmiştik diye düşünüyorum. Ama şu an çok aktifim. Sizler için büyük fedakarlık yapıyorum. Şu an gideceğim yeri gördüğünüzde Oradan da video geldiğince diyeceksiniz ki abi oradan da mı video? Sürpriz olsun diye sizlere burada söylemiyorum. Böyle belki ilk gün gideceğim yerde saat 5 gibi kapanıyormuş. Böyle güzel oranın simgesinin olduğu bir yere gitmek istiyordum ama belki orada yarın çekerim. Bugün farklı bir yerden uzaktan alabilirim orayı. Sizlere göstereceğim yerler var. Takipte kalın. Kendinize çok iyi bakın. Beraber gezelim. Beraber video çekelim. Trabzonspor'umuzu başka yerlerde de konuşmaya devam edelim diyorum. Görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet olun.